Sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Merhabalar dostlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Hadesxkrall. Yine uzun zamandan beri video atamadım arkadaşlar. Malum iş güç, hayat işte. Bugün biraz zamanım var dedim bir video atayım. Şimdi zaten e, benden önce daha önce video çeken arkadaşlar olmuştur. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu e, antrenör tabi modları değişti. Başka antrenör modları da geldi. Masama ne yapıyor bilmiyorum. Vallahi iyice Masama karıştırdı işleri. Ben bunu alıyorum genelde arkadaşlar. Bir gün dört T L falan, dört buçuk T L falan civarında. Şu var zaten. Bir hafta bunu veriyor. Bir haftada şunu veriyor. Şu yeni geldi arkadaşlar. Şu yoktu zaten. Bundan bunun eksiği ne derseniz arkadaşlar, şurada dokuz işte dokuz zıplama, dokuz şut falan bunları veriyor. Sınırsız bilet veriyor. Dikkat taraftar veriyor. Ama ben bunu almam gerek yok. Alırsam şunu alırım ama bunu da almıyorum. Genelde ben bunu alıyorum. Bu bana yetiyor çünkü. Şimdi başka etkinlik vardı arkadaşlar. Etkinlikte zaten etkinliği bitirdik. Şurada zaten gösterelim. Sondayız. Hepsini aldık arkadaşlar. Şimdi bunları açacağız hep beraber. Etkinlikten gelenleri. Takımımızın durumuna bir bakalım arkadaşlar. Takımımız da şu an e, dördüncü. Komünist Blue ile aynı ligdeyiz. B J K ile gelen aynı ligdeyiz. Oo, bunlar bize yetişmiş. Biraz bastıralım değil mi? Şimdi buradaki arkadaşlar zaten hep aynı arkadaşlarım benim. Ellerine kollarına sağlık. Önce hemen bir şu paketleri bir açalım uzatmadan arkadaşlar. Şunları bir alalım. Buradan bir... Benim bayağı bir elmasım vardı. Ee, yeni gelen karakterleri kullandım. Onları altın aldım. Elmas şu an sıfırlık arkadaşlar. Yetenek kartları var benim bayağı. Onları satacağım. Yine bir oradan bir bayağı bir çıkar yani bir e, on beş bin K falan elmas çıkartırım diye düşünüyorum. Ben şuna çok harcadım ya. Böyle şunları bir alalım. Ödüllerimizi. Buradan bir elmaslar gelsin bakalım. Şimdi ben şu oyunun müziğini kısacağım. Başka müzik ekleyeceğim oraya. Çok iyi. Oo. Şunları bir hemen hızlı hızlı açalım. Şöyle hemen bir dakikada. Ben bunları niye açmadım ki? Böyle beklettim. Videoyu uzatıyorum. Boşuna anlamadım ya. Neyse. Şöyle alalım. üç tane efsane de var.
üç maç attım şu yeni gelen karakterle arkadaşlar. Bayağı bir seri. Bayağı bir seri karakter. Yani şu geçit muhafızı gerçekten bayağı hoşuma gitti. Seri bir karakter. Artık bunun destansı karakterler nasıl olacak? Yenileri geldi, daha hiçbirini açamadık çünkü dediğim gibi zaman, iş derken pek şey olmadık. Müsait olamadık arkadaşlar. Buradan bayağı bir elmas geldi ya. Şu insansız robot ne ya? Allah'ını seversen kim kullanacak onu ya? Bu çok istiyor ya. bin dokuz yüz seksen kart toplamda. Daha benim bayağı bir eksiğim var şuna. Bunu da alalım. Tamam. üç bin yüz elli beş. Bayağı bir vardı benim elmasım ya. Şu şeye çok harcadım. Yine turnuva diyor. Son turnuvası mı? Evet doğru. Şimdi böyle başka. Tabii bunları açacağım. Lisans robot. Oradan birer kart daha alabildik henüz. <laughs> Daha başka bir şey açamadık. Daha bunları açacağız. Hesabımız arkadaşlar full. Yani bunlar gelmemiş olsa zaten full. Ama bunlar hemen gene full. İşte bunları açacağız zamanla. elli ikinci seviyedeyim şu an. Bazı arkadaşları gördüm bayağı bir seviye gitmişler. Helal olsun valla. Şimdi dediğim gibi şu şeyin sesini bir kısayım. Oraya şöyle güzel müzik ekleriz şimdi birazdan. Şimdi X taraftar var mı? Var. Bir tane daha alalım arkadaşlar. O zümrüt de yedik iyice. Ama bu antrenörden pek bir şey gelmiyor ya. Şundan az geliyor yani. Şu iyi. Bunda da elmas gelmiyor. Öyle bir ayarlamışlar ki yani. Buradan elmas geliyor bakın sekiz saatte. Artı sekiz elmas diyor bir saatte. Ama bundan elmas gelmiyor. Öyle bir ayar çekmişler ki. Ah masam ah. Şimdi yavaş yavaş başlayalım değil mi? Şimdi geldi Mihmandar. Gel bakalım sinyalciler takımından. Bugün beni o çok deli etti ya. Yemin ediyorum. Şöyle sana bir tane yazacaktık ama helal olsun sen yazdın. Ya sen e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Karşılarında ilk gol atan zaman böyle sanki yeneceğim hissi veriyorlar kendilerine arkadaşlar ama unutuyorlar karşılarında kimler olduğunu. Hop. Şöyle. Oo, bravo. Ama bu adam özel kullanacak. Bakın iyi bakın. Hop. Şöyle alttan sana bir tane sinyalci takımına selamlar olsun. <laughs> Heh, şöyle olacak olacak hadi bakalım. Unutuyorsun senin karşında kim olduğunu. Dosto.
I'm a nice dude with some nice dreams.
See these ice cubes, see these ice creams, eligible bachelor, million dollar bow.
Şöyle sana bir tane daha yazayım. Kaçtı zaten.
That's whiter than what's spilling down your throat.
Mandaron. Şu bir.
The phantom, exterior like fish eggs, interior like certified red.
Ee, eğer arkadaşlar bakın e, on üç bilet dedim ya.
I can exercise you, this could be your phys ed.
on üç biletten
Cheat on your man, man, that's how you get a his ed.
fire vermiyorum kolay kolay ama e, karşımdaki rakibin özeli fazlaysa ve top sektiriyorsa yeniyor.
B, I know killers on the street with the steel to make you feel like chinchilla in the heat. So don't try to run up on here talking all that raspy shit, trying to ask me shit.
Ben de ona çok kızıyorum. Yani yapmayın.
When my niggas figure that's they ain't gon' pass me shit.
Özel de kullanın ama yani son saniye özel atmak gerçekten karaktersizlik arkadaşlar.
Second, matter of fact, you should take four B and think before you fuck with little skateboard P.
Tamam. Bakalım hemen katkımız dört yüz bin K. Oo, çok güzel. bin K. Şimdi bakalım. Bizim bunlar yetişir mi bize? Zor. Bu kalelere de biz yetişemeyiz de gene ligimiz güzel ya. Yine getireceğiz bakayım takıma. yedi yüz yirmi dört. Evet. Şey gelmiş hemen. Çark da gelmiş hemen. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Limon Ege. Nasıl bir karakter ya? Ufacık bir şey. Arkadaş yeneceğiz zannediyor galiba. <laughs> Dostum sen bir çıkıver. Senin karakter çok ufak ya. Zor senin işin yani. Sen daha oynaman bile hata. Bir de gülüyor ha. Ha şimdi küfüre geldik. Hadi iyi akşamlar sana. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Jim Beam yedi. Takımı yok diyor. Bakalım şimdi. Oo, atlatmaya çalıştı. Uyanık. Ve attı da. <laughs> Bu adam kesin ve kesin özel kullanacak. İyi seyredin ben. <laughs> Ne dedim ben size arkadaşlar? Dedim mi demedim mi? Dedim mi demedim ben size özel kullanacak diye arkadaş. Tam söyledim, özel kullandım. Çünkü tipinden belli. <laughs> Dol dostum. Özellerim patladı yoksa. Hop sana şöyle bir tane yapayım. Bir tane daha yapayım sana şöyle. Aferin. Aferin aferin aferin. Ha. Hadi at şunu. <laughs> Atamadık. Allah kahretsin. Aa, çift gol Allah kahretsin. Belki dedim gider ama. Aferin ha, helal olsun sana. Hop şöyle bir tane daha. Oo, kalede büyütme de yaptın. Oo, olmadı, bunu atmalıydın. Çok güzel. Çok güzel, bravo. Sıra bende. Hop. Güzel. Dostum maç benim ama boşa hiç uğraşma. Bak ona dokuz. İkimizin de özeli kalmadı ama maç alamayacaksın. Şöyle on bire dokuz. Şöyle kardeşime. Hop. Hop. on bire on. Sizce kim alır maçı? İyi seyredin bakın. Maç bende. Ya bu alametin zıplaması çok hoşuma gidiyor ha. Vallahi yemin ediyorum ha. Hop. <laughs> Ne sen alabildin ne ben alabildim. Ya bunu, bunu hiç sevmiyorum ya. Üf, tamam hadi öğrendik hadi. Oldu, susuyorum. Lan o yenemedin, neyini susuyorsun sen zaten? Bana bak. Mobil doksan dokuz seksen sekiz geldi. Gel bakalım dostum. Şöyle iki sıfır. Şöyle üç sıfır. Oynayamıyor mu artık? Ya mobilden oynuyorsan normaldir. Bu da özel kullanacak gibi duruyor ama. <clears throat> Hop ben ne yapıyorum ya? Takılı kaldım orada. <laughs> Kalenin orada takılı kaldım ben.
Eğer mobil oynuyorsa bu arkadaş gayet güzel oynuyor. Evet, bravo. Tebrikler yani. Eğer mobilden oynuyorsa. Ne yapıyorum ben? İçinden mi geçiyor? Ben mi zıplayamıyor muyum? Anlamadım, gitti ya. Hayda, top niye geçiyor oradan? Haydi bakayım dostum. Aferin lan, yerden attın ha. İşte bak bu saniyeden sonra eğer özel kullanırsan sen yaramaz adamsın. Bak bu saniyeden sonra. Ben işte buna kızıyorum ya. Kalmış dokuz saniye, on saniye bilmem ne. Ulan özel kullanılır mı be? Ayıp be. Heh şöyle bak, aferin lan. Heh. O onu da atmıştım ha. <laughs> Tebrikler bak kardeşime. Bak böyle adamı severim ya. Ben şimdi krampon değiştireyim değil mi? Kostümleri bir değiştirelim, hep aynı şeyle oynamayalım. Adebovalek. O ne ya? Ne biçim bir isim ya? Kralların mekanı. Gel bakalım. Şöyle bir. Senin karşında Hades var. Akıllı ol. Hop hop. Şöyle üç sıfır. Hayda, adam kaçtı be. Benim bunda altın mı takılı? Bir bakayım, şu altını çıkarayım artık ya, yeter. Altın altın yok, altın da takılı değil ama yüz elli dört gücündeyiz. Nerede bizim kramponumuz? Usta kramponu alalım. Ne alalım buradan? Şunu alayım ben ya. Bu, bunun böyle tipi çok güzel duruyor ya. Bir de şunu alayım. Bir de bir de bunu alayım. Oo, dört gücü birden düştü. Neyse devam edelim. Diyor. Al bakalım. Hadi bitti diyor. Flash'a bu kostümle çok yakışıyor ya. Vallahi. Maduro Figo geldi. Gel bakalım Maduro Figo. Şöyle. Sanki bu usta kramponu daha bir seri karakter ya. Baksanıza.
Dostum ne yapıyorsun? <laughs> Hop hop. Bu da kaçtı. Ya bu ne? Gelen gidiyor, gelen gidiyor. Sanki bizim nickimiz şey, korkutan nick. Oo şey bitti. Kartımız bitti. Neyse. Dediğimiz gibi bütün biletleri bitireceğiz. Oo. yüz bin K'ya az kalmış. Erkenden ne durumda? Devam edelim. Şöyle. X'leri bitirdik erkenden. Demek ben oynamışım ya. Bunu oynamıştım değil mi? Evet. Bunu oynadım ben. Murat T altmış dört iki yüz doksan dokuz. Gel bakalım. X M X altmış üç X ne biçim bir takım bu ya? Şöyle bir. Şöyle sana iki yazayım ben. Hades abi sana yazsın bir tane daha. Hop dedik ama o yazdı adam, helal olsun. Kendi kaleme attım. <laughs> Bravo bak bu çok, çok da teknikti. Gerçekten tekniğini beğendim senin. Boşluktan yararlanıp alttan attın ya. Ama bu maç sana vermem. Şöyle beş dört. Hop. <laughs> Kestiremedi ne yapacağımı rakip. Bu da gitti. Allah Allah, herkes gidiyor. Ben anlamadım ne biçim oldu. Devam ediyoruz. Bakalım kim gelecek. kırk altı City. Gel bakalım Hatay Spor. Ah. Niye güldü ki? Beni gördü hemen gülmeye başladı. Bu da kaçacak gibi. Arkadaş ne yaptın ben çözebilsem senin.
Niye gülüyor ki? Kırık galiba bu. <laughs> Bu da gitti. <laughs> Kafadan kırık adam herhalde. Şeyi değiştireyim ya. Hmm. Kuyruğu değiştireyim. Kuyruğu. Ne aldık be? O kırk elmas. Güzel. Şu kuyruk ee, neredeydi? Şu vardı değil mi? Şu vardı. yüz elli bir, yüz elli iki. Şu yüz elli bir nokta beş. Güzel ya. Güzel duruyor. Aldı. İki bilet daha oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Mincilis Prime. Eymer. Acayip acayip takım isimleri, ilk isimleri var ya. Şuraya bakar mısınız? Benim adam <laughs> adam üstüne çıkacaktı. Ne biçim oldu benim adam öyle? Birden adam sinirlendi benim. <laughs> Çok komik oldu ya. Ne oldu, ben kaleye sıkıştım. <laughs> O bak bu da iyi oynuyor ha. Vallahi helal olsun lan. Dostum sen üstüme çok gelirsen çok gol yersin böyle ama. Üstüme çok geldiği zaman çok gol yersin. Hop. <laughs> Bu ne biçim oynuyor? Bu hiç kıpırdamadan vuruyor. Bir de gol yiyorum ben. Şuraya bakar mısınız? <laughs> Hiç gelmiyor bile adam. Adam üstüme hiç gelmiyor. Ben gidiyorum o gelmiyor ama gene gol yiyorum. Böyle altı beş. Özel kullanacak. İyi seyredin arkadaşlar bakın. Bu adam özel kullanacak. <laughs> Helal olsun ha. Bak ben ne dedim size arkadaşlar. Ben adamın şeyini biliyorum. E, nedir onun ismi? Tipinden belli adamın. Hadi bakalım hayırlı işler sana. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Alın işte ya. Bakın son saniye ben ne dedim size ya? Ben dedim mi demedim mi size? Bakın böyle karaktersiz böyle ya ağzımı bozacağım olmayacak. Ama sen küfür yemedin mi? Al, al sana. Bakın işte. Ne güzel oynuyorduk değil mi? Ya burada Allah'ını severseniz kim haklı ya?
Yani gördünüz yani siz de bakın ben dedim özel kullanacak. Niye son saniye açıyorsun sen? Zamanında açsana. Ay Allah. İnşallah denk gelirsin. Bak ben ne yapacağım sana. Hadi bakalım. Vallahi çok kızdım ya. Şu öyle böyle öyle adamlar var ya. Baksanıza ya. Bu da kullanacak gibi duruyor. Ama son saniye açmayın arkadaşlar. Bu çok yani küfür yersin. Küfür yemek istiyorsan aç son saniye. İlla adamın senin böyle yüzüne sövmesi gerekmez. Söver gene söver. Ya sen de çık oynayamıyorsan. Allah'ını seversen ya. Bak al işte ya. Ben ne dedim size? Bu adam özel kullanacak. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ama alamayacaksın bu maçı. Hadi bakalım. Of. Olmadı bu ya. Ay Allah'ım ya. Alan adam özellerle yendi bizi ya. Yemin ediyorum özellerle yendi. Şuraya bakar mısınız ya? Al sana. Hayırlı işler dostum. Hadi sana bol güneşler. Hadi bakalım. Hadi eve. Şöyle hadi bakalım. Hop. Şöyle yapayım mı sana? <laughs> Öğrenin öğrenin. Son saniye bir kere özel açılmaz. Karaktersizler. Lan oyunu öğrenemez mi hala be? Az şerefiniz varsa son saniye özel açmayın. Yürü. Çakal gidiyor. Son maç arkadaşlar. Ondan sonra yayını kapatıyorum. Şöyle karşımıza güzel bir şey gelsin bakalım hadi. Bomb Expert. Baş belaları. Şöyle. Bu da cacık olmaz. Bundan da cacık olmaz. <laughs> Kendi at. Vuramadım.
Bu da hep alttan atıyor ha. O zaman atayım mı alttan diyeceğim ama adam farkı kapattı ya. Şuraya bak. Yenmesin bizi. Zaten bu adam beni yenerse ben oyunu bırakırım herhalde. <laughs> Karakteri bir kere karakter değil. Bu hep alttan atmaya çalışıyor ya. Hop. Bak bu saatten sonra özel kullan. Şimdi bak şu an özel kullanabilirsin ama dokuz saniye, on saniye. Çok ayıp ya. Vallahi çok ayıp. Reis on bire beş olmuş. Ne yapıyorsun sen daha? Bırak daha. Ah. <laughs> Ben ne dedim size ya? Bu saatten sonra kullanmayın ya. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne şimdi ya? Atsan ne olacak? Bir dakika, on beş maç bitmiş reis. Ne oldu? Al. Sen de bunlardansın. Sen de karaktersizsin. Şöyle yapayım mı sana? Eh. Sizi var ya ulan, sizi var ya. Sen de karaktersizler listesine yazdım ama unutma bunu. <clears throat> Çok iyi. Evet arkadaşlar, biletleri bitirdik gördünüz. Şu an ekstradan bilet al diyor. Gerek yok şu anlık. Arada böyle videolarım gelecek arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Ee, bildirimleri açın arkadaşlar. Kanalıma abone olun ayrıca. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.